Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Ee, günün e, iki buçuk karşılıklı gol bitme olasılığı yüksek bahislerden bir tanesini sizlere paylaşıyorum. Bu benim kendi kuponumdur. Kendim çıkartmış olduğum bahislerimdir. Ee, bilginiz olsun. Ayrıyeten de e, dünya pazarına pazarında olan bahisleri en çok ne kadar, kime ne kadar para yatırılan bahisleri de sizlere e, tablo olarak göstermek istiyorum. Her günde böyle bahisleri görmek istiyorsanız hem bunu da e, yorumlarda belirtin. Ona göre de bunu sizlere göstereceğim. Ama bana hangi siteyi kullanıyorsunuz vesaire diye sormayın arkadaşlar. Burada site reklamı asla vermeyeceğim. Ayrıca sonuçta ben bu sitelere para veriyorum arkadaşlar. Yani ücretli siteler olduğu için para veriyorum ve sizlere de ücretsiz olarak ulaştırıyorum. Hani yurt dışı kaynaklı bahisler vesaire olarak böyle e, satılan bahisler var ya, birçoğu bundan kopya çekerek e, satılıyorlar. Bilginiz olsun. Her neyse, e, bahislerim Real Betis, e, Manchester United karşı gol bekliyorum. Basel karşılaşmasına karşı gol bekliyorum. Bu benim kendimin e, analizlerimle çıkartmış olduğum kuponum arkadaşlar. Diğeri ise dünya pazarında e, pardon hemen şöyle dünya pazarında e, ne kadar kaç bin euro vesaire bilmem ne. Hatta bu rakamlar daha da e, çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi şu saat itibariyle baktığımız zaman dünya pazarında en çok dikkat çeken dört karşılaşmayı sizlere e, veriyorum. E, Fenerbahçe e, Sevilla karşısında bir, Manchester United iki, e, Sivas Fiorentina iki, Real Sociedad ise bir. Bunların arasında ikili kombin olarak da seçerseniz arkadaşlar ciddi e, paralar kazandırabilir. E, ben mesela bunların arasından e, seçmeyi düşünüyorum. İki tane bahis seçip üç ve üzeri oran çıkarsam yeter. yedi, yedi de iyi bir oran ama tabii tutma olasılığı ne kadar olur ne kadar olmaz. Yani biz bunu bahis tüccarları diyoruz. Bahis borsası diyoruz arkadaşlar bunlara. Hemen şöyle galeride kaydettim ve göstereyim. Dünyada e, ne kadar yatırılan borsada, yani bahis borsası dediğimiz olay budur arkadaşlar. Yani e, ne kadar kaç euro yatırılan e, bahislere bir bakın. Fenerbahçe karşılaşmasına bakın arkadaşlar. seksen bin euro e, ev sahibine e, yüzde seksen bir pay olarak dağıtılmış ve yüzde yedi nokta yedi Sevilla'ya vermişler. Yani Fenerbahçe'ye iki nokta sıfır altıdan dünya sekiz, seksen bin euro e, basmış arkadaşlar. Yani bu e, karşı mesela over ve under, yani over üst demek, under alt demek arkadaşlar. Alta yüzde altmış yedi pay basılmış. E, görmüş olduğunuz gibi Beraberliğe yüzde sıfır altı pay basılmış. Ben böyle bahislerde genelde e, over ya da under tarzında değil de e, gerek direkt ev sahibi, direkt e, deplasman olarak değerlendiriyorum. Bilginiz olsun. Betis karşılaşmasına bakarsanız arkadaşlar e, yetmiş bir bin euro e, basılmış hala. Yani daha şu e, erken saatler arkadaşlar. Yani daha maçın başlamasına daha var. Bu yüz bin euro ile geçer. Real Betis karşılaşmasına arkadaşlar Manchester United'a e, yani Real e, Betis'e dokuz nokta üç pay bırakılmış. E, beraberliğe dokuz nokta dokuz. Mesela Manchester United'a yani galip gelmesini yüzde sekiz, yüzde seksen pay bırakılmış. Manchester United'a görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yetmiş bir bin Euro'dan fazla bir bahis verilmiş. Under'e yapar over'a yani iki buçuk üstte yüzde seksen pay bırakılmış. Yani baktığım zaman çok tezgahta para dönmüş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Ben burada e, direkt e, Manchester United'ın iki galibiyetine büyük ihtimalle oynamayı düşünüyorum ama isterseniz Fenerbahçe'nin de işte tablo burada arkadaşlar. Under'ini, over'ını görüyorsunuz. E, her neyse Real Sociedad'a arkadaşlar yüzde yetmiş beş pay bırakılmış. Yani ev sahibi galibiyetine yüzde on bir e, beraberliğin yüzde on üç ise görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar deplasman galibiyetin, galibiyetine şu saat itibariyle altmış sekiz bin Euro'dan tezgah açılmış. Yani <clears throat> biz buna tüccar, tüccarlar da diyebiliriz, yurt dışında borsada diyebiliriz. Sonuçta bir yatırım arkadaşlar. Ee, Under'e yani Real Sociedad altına yüzde yetmiş beş pay bırakılmış bir nokta elli dokuzdan hala da tablo devam ediyor. E, Sivas karşılaşmasına e, şu an en düşük herhalde bu olması gerek. E, Sivas karşılaşmasına şu itibariyle yüzde doksan dört deplasman galibiyetine bir nokta altmış üçe büyük bir pay bırakılmış yüzde doksan dört. E, yani üstüne yüzde yirmi sekiz, altına ise yüzde bir nokta sıfır üç, yani büyük payı arkadaşlar Fiorentina almış durumda. E, yani yüzdeliği e, tutar ya da tutmaz bir şey diyemem ama gerçekten iyi pay bırakılmış, bilginiz olsun. E, bakalım hayırlısı olsun. E, dediğim gibi e, bunlara ulaşıyorum çünkü bunlar para verip ulaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Site için şey yapmayacağım ama isterseniz günlük her gün böyle dünyanın en çok para basılan bahisleri de sizlere bu şekilde verebilirim. Bu sadece dünya pazarı arkadaşlar. Yani herhalde Türkiye'de kapsıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal Türkiye'de kapsayabilir ama yurt dışında ne kadar para, ciddi paralar iddiaya basıldığını tahmin edebiliyorsunuz. Yani seksen bin euro ne demek arkadaşlar? yetmiş bir bin euro, altmış sekiz bin euro. Yani bu bildiğin tezgah. Yani parası bol olan tezgahta daha çok rol alıyor. Yani örnek veriyorum, parası bol olan arkadaşlar. Dün bu kupon vardı. Bunda da kazandım. Bu kendi oynamış olduğum sitede oynadım. İkili bahis aynı şekilde iyi para da aldım. bin lira bastım. üç bin lira aldım. Yani tutmuştu ama nasipten ötesi yok. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol like atmayı unutmayın.